Öğretmenim, neden her gün yemek yemeliyiz? Yemek yemesek olmaz mı?
Ece, yemezsek enerjimiz olmaz. Tıpkı bir arabanın benzine ihtiyacı olduğu gibi bizim de çalışmak ve hareket etmek için enerjiye ihtiyacımız var. Besinler vücudumuza enerji sağlar. Mesela şu ekmeği düşün, İçinde karbonhidrat var ve bu karbonhidratlar bizim enerjik olmamızı sağlar.
Hangi besinleri yemeliyiz öğretmenim?
Her gün farklı besin gruplarından yemeliyiz. Bak, burada meyveler var. Bol vitamin içerir ve vücudumuzu hastalıklardan korur. Sebzeler ise lif ve mineral kaynağıdır. Tahıllar bize enerji verir. Et ve süt ürünleri de kemiklerimizi güçlendirir. Örneğin elma yediğinde vücuduna C vitamini alırsın. Bu da seni hastalıklardan korur. Her gün farklı besin gruplarından yemeliyiz.
Ama öğretmenim, cips ve çikolata daha güzel değil mi? Her gün yesem olmaz mı?
Tatlı yiyecekler ve cipsler eğlenceli olabilir ama çok fazla tüketmek sağlıksızdır. Bunlar fazla yağ, tuz ve şeker içerir. Örneğin, cips yediğinde vücudun fazla yağ alır, bu da seni yavaşlatır. Ama havuç yediğinde hem sağlıklı hem de enerjik olursun.
Su yerine meyve suyu içsem olur mu?
Meyve suyu lezzetli olabilir ama suyun yerini tutmaz. Su, vücudumuzun en önemli ihtiyacıdır. Vücudumuzun %70'i sudan oluşur. Su içmek, vücudunuzu temizler ve sizi zinde tutar. Çok fazla şekerli içecekler ise zararlıdır. Çünkü içinde fazla şeker bulunur.
Öğretmenim, şimdi anladım. Sağlıklı beslenirsem enerjik ve güçlü olurum, değil mi?
Evet Ece, eğer her gün dengeli bir şekilde meyve, sebze, tahıl ve protein yersen, hem derslerinde daha başarılı olursun hem de kendini hep enerjik hissedersin.